Şimdi kirpimiz kedilerin mamasından otlanıyor.
Kaçıyor.
Öyle.
Kaçıyor.
Kaçma kaçma. Hayda kaçıyor. Işık gözünü aldı galiba. Bize doğru geliyor.
Kediye bak şurada.
Işık gözünü aldı, belki şaşırdı.
Kediye bak şurada.
Orada mı?
Kalk.
Kedi de orada uyuyor. Ha, pardon bakıyor. <laughs> Gözleri parladı. Gel gel bak gel.
Kirpi var orada bir de. Ha, o da kirpi.
Kedi yavrusu kirpiyi merak ediyor, inceliyor. Şu da kirpimiz. Kedilerin mamasından otlanıyor. Bizi görünce kaçıyor. Kedilerin beslendiği yerden beslenmeye bir kirpi geldi. Ha, bak. Kirpiyle oynuyor değil mi? Yavru kedi. Bakar mısın? Yavru kedi kirpiyle oynuyor belki.
Saldırmıyor mu?
Merak ediyor onu. İnceliyor değil mi? Kirpiyi inceliyor, merak ediyor. Kirpiyi inceliyor. Kirpi duruyor mu? Gitti mi? Ee, biz yaklaşınca gitti kirpi. Değil mi?
Orada orada. Duruyor. Ama saldırmıyor nedense.
Dikenli olduğunu bildiği için herhalde dokunamıyor. Yavru kedimiz kirpiyi merak ediyor, onu inceliyor.
Şimdi kirpimiz kedilerin mamasından otlanıyor.
Kaçıyor.
Oyda, kaçma kaçma.
Kaçıyor.
Hayda kaçıyor. Işık gözünü aldı galiba. Bize doğru geliyor.
Kediye bak şurada.
Işık gözünü aldı, belki şaşırdı.
Kediye bak şurada.
Orada mı?
Bak.
Kedi de orada uyuyor. Ha, pardon bakıyor. <laughs> Gözleri parladı. Gel gel bak gel.